Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere enfes bir çorba tarifi vereceğim. Kıvamı ve tadıyla nefis yayla çorbası tarifine başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada bana destek olmak için kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler arkadaşlar. Bir çay bardağı güzelce yıkanmış pirinci tencereme alıyorum. Üzerine hemen 3 su bardağı yoğurdu ekliyorum. Bir tane de yumurta sarısı ekleyip bunları tenceremde güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave edip tekrar karıştırıyorum. Malzemelerimiz kaynarken pütürlenme olmaması için iyice karıştırıyorum ve ardından 800 miligramlık yani 4 su bardağı kaynar suyu tencereye döküyorum. Ve hafif karıştırdıktan sonra ocağımın altını iyice açıp kaynamasını bekliyorum. Çorba malzemelerim pişerken ben üzerine bir bardak kaynar su daha ilave ediyorum. Kıvamı bir tık yoğun geldi bana. Su ekledikten sonra bir iki tur karıştırıp tekrar kaynamaya bırakıyorum. Çorba yaklaşık 30 dakika kadar ocakta kalıyor. Tabi bu esnada ara ara gelip karıştırmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi şimdi ocağın altını kısıyorum ve orta ateşte biraz daha pişmeye bırakıyorum. Çorbamız neredeyse oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz kıvam güzel oldu. Bu kadar kaynaması yeterli. Ocağın altını kapattım. Tereyağlı naneyi hazırlamaya geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. İçerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve yağın erimesini bekliyorum. Yağ eridikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum ve tavada karıştırıyorum. Nane koku verir vermez ocağın altını kapatıyorum ve tereyağlı naneyi tenceredeki çorbamın içerisine döküyorum.
Bu arada isterseniz servis kaselerine doldurduktan sonra üzerine yağ gezdirebilirsiniz. İsterseniz de direkt tencerede dökebilirsiniz benim gibi. Evet, yayla çorbamız hazır arkadaşlar. Artık afiyetle tüketebiliriz. Çorbam gerçekten de çok güzel oluyor. Bence bu tarifi mutlaka deneyin. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz bana destek olmak için beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka yazın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın.